Merhaba arkadaşlar, Alfa Bake and Food Studio'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir Victoria Kek hazırladım. Buyurun tarifimize. Evet arkadaşlar, Victoria kekimizin malzemesi hazır. Yumurtamız var, sütümüz var, vanilyamız var, şekerimiz var, alfa şefimiz var, kabartma tozumuz var ve biraz da tuzumuz var. Alfa şefimizi mikserimize koyduk. Her karıştırdığımızda da biraz böyle ufak ufak paletle tekrar hepsini bir araya getireceğiz. Yumuşayacak. Daha sonra ne yapıyoruz? Şekerimizi, sütümüzü, vanilyamızı ekleyip bir karışım haline getireceğiz. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu şekilde yağımız yumuşadı. Kenarlarını biraz toplayacağız. Sıra geldi toz şekerimizi ilaveye. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz alfa şefimiz ve toz şekerimiz birbirine karışmış bir vaziyette. Şimdi sırasıyla yumurtamızı, sütümüzü ve vanilyamızı ekleyeceğiz. Tek tek eklersek güzel olur. Makinamızdan da sıçratmamış oluruz etrafa. Evet. Yumurtamızı ilave ettik. Sütümüzü ilave ediyoruz arkadaşlar. Olmazsa olmazımız vanilyamız. Biraz daha çalıştırıyoruz. Daha sonra kuru ham maddeleri de ununuzu mutlaka eleyin. Kabartma tozumuz var ve az da tuzumuz var. Evet. Dikkat ettiyseniz alfa şef kullandık. Nedeni biraz daha kurabiye yapısı da var. Kekle kurabiye arasındadır. Göreceksiniz. Arkadaşlar sıra geldi. Şimdi yavaş yavaş unumuzu yedirmeye. Azar azar ilave ediyoruz unumuzu. Arkadaşlar kekimiz hazır. Gördüğünüz gibi biraz daha kıvamlı bir ürün. Biraz daha kurabiyeye yakın bir kek hamuru. Şimdi sıra geldi kalıplarımıza. 2 adet kalıbımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kelepçeli kalıp kullandım ben. Alfa kremamız var. Alfa krema yağı. Krem gibi dokusu. Güzelce kalıbımızı şu şekilde yağlama işlemi yapıyoruz. Alfa krema yağımızı sürdükten sonra arkadaşlar çok az bir un serpiyoruz. Ne yapıyoruz? Unumuzu atıyoruz. Kalanını da şöyle gezdirin. Şu şekilde unladık. Şimdi tartarak iki eşit bir parçaya böleceğiz. Daha sonra fırına gidiyoruz. Kekimizin hamurunu görüyorsunuz.
Diğerini de hemen tartıyorum. Kalan olursa iki eşit parçaya böleceğim. Evet, şu anda 400 gram. Sıra geldi düzeltmeye. Arkadaşlar şöyle ufak bir paletle kekimizi yayıyoruz. Kek hamurundan biraz daha katı, bıçakla sürülür halde. Ortasında çok fazla kalmasın. Kenarlarına doğru şöyle fazla olsun ki kabarırken kekiniz biraz daha eşit olsun. Sıra geldi fırına. 170-175 derece arasında fırına atıyoruz. 30 dakika. Evet arkadaşlar, Victoria kekimizi soğuttuk. Birazdan kalıptan çıkaracağız. Ama öncesinde birlikte kremamızı hazırlıyoruz. Reçelimiz hazır. Sıra geldi kremayı hazırlamaya. Hayvansal krema kullandım arkadaşlar ben burada. 20 gram kadar da şekerimiz var. Çırpıyoruz. Kremamızı çırptık arkadaşlar. Şimdi sıra geldi keklerimizi çıkarmaya. Bıçak yardımıyla şöyle ufaktan alıyoruz. Yine aynı şekilde kek tabanımız hazır. Reçelimiz hazırdı. Kremamız da hazır. Sıra geldi birleştirmeye. Çilek, ahududu, istediğiniz bir reçel kullanabilirsiniz. Ben burada biraz daha fresh olsun istedim. Taneli taneli. Ben böyle reçel katmanımı sürdüm. Hayvansal kremamız da hazır. Neden hayvansal krema tercih ettim onu da söyleyeyim size. Daha kaymaksı bir yapısı var. Daha lezzet vereceğini düşündüğümüz için. Siz isterseniz içine meyve vesaire koyabilirsiniz. Ben koymayacağım. Şimdi birleştiriyorum ürünümü. Bu şekilde kapattık. Arkadaşlar üzerine pudra şekeri eliyorum. Ve çilekli de süsleme yapacağım. Süslemeye başladık. Şimdi sizler için bir dilim kesip tadına bakacağım. Görüyorsunuz değil mi? Kekin güzelliğini, dokusunu, yapısını. Peki tadı nasıl? Sizin için bakıyorum. Muhteşem bir lezzet olmuş. Şimdiden herkese afiyet olsun.